Galatasaray'ın dün gerçekleşen genel kurul toplantısında bir üye, sarı kırmızılı takıma başkan adayı olarak seçime giren MetinÖztürk ve vefat eden babasıyla ilgili sert sözler söyledi. Öztürk toplantıda sessiz kalan Başkan Burak Elmas'a büyük tepki gösterdi. Galatasaray Başkanı BurakelMas, Zoom'da genel kurul üyelerinin sorularını yanıtlarken birçok önemli açıklamada bulundu. Elmas'ın toplantıda bir üyenin Metin Öztürk'ün vefat eden babası Süleyman Öztürk hakkında söyledikleri gündem oldu. Toplantıda 13.297 sicil numaralı üye söz aldı ve Elmas'ın seçimdeki rakiplerinden Metin Öztürk'ün vefat eden babası Süleyman Öztürk hakkında bazı ifadeler kullandı. Söz alan üye Burak Elmas'a Metin Öztürk'ü sözde şikayet ederek "Başkanım, Düdükçü Süleyman'ın oğlu, kapıcının oğlu altını oyuyor" dedi. İfade karşısında buz kesen BurakelMas zor durumda kaldı. MetinÖztürk ise bir mesaj yayınlayarak "30 yıl adamızın müdürlüğünü yapan rahmetli babam Süleyman Öztürk'ün adını seviyesizce ağzına alan kişiyi ve dinlerken bu kepazeliğe ses çıkarmayan Burak Başkan'la yönetimini kınıyorum" dedi. Elmas'ın seçimdeki rakiplerinden Metin Öztürk'ün merhum babası Süleyman Öztürk, Galatasaray Adası'nın 30 yıl müdürlüğünü yapmıştı.